Hoş geldin. Rahatsız edilmeyeceğin, yumuşak, konforlu bir yer bul kendine. Ve bu meditasyonu ister oturarak, istersen de rahat bir pozisyonda uzanarak gerçekleştirebilirsin. Olduğun yerin rahat, konforlu ve sessiz olması yeterli. Eğer kalabalık bir yerdeysen kulaklık kullanarak uzanmanı öneririm. Şimdi uzandığın yerin rahat olduğuna emin olmak için bir süre daha vaktini kullan. Ayağının yeri nasıl? Rahat mı? Kolların nasıl? Başın yeterince destekleniyor mu? Karnın nasıl? Nefesin rahat ve yumuşak akabiliyor mu olduğu yerde? Bir kez daha gözden geçir tüm bedenini yukarıdan aşağıya doğru. Ve hazır hissettiğinde gözlerin yavaşça kendi zamanında kapanmaya başlasın. Şimdi bedenini bir parça daha gevşetmeye yardımcı olması adına derin bir nefes al ve kocaman ağızdan boşalt. Ve belki birkaç tane daha bunu tekrarla. Hazır hissettiğinde dikkatini başının tam tepe noktasına doğru taşı. Başının en tepe noktasında bir zamanlar annenin rahminden dünyaya geldiğinde başının tepesinde bir süreliğine açık halde bulunan o yere doğru getir dikkatini. Ve parlak bir ışığın başının tepesinden yukarıya, gökyüzüne doğru açıldığını hayal etmeye başla. İster bir çiçek gibi, ister başının tepesinden gökyüzüne, dışarıya doğru uzanan parlak beyaz bir ışık ya da sarı bir kase gibi açılsın. Kendi bedeninden dünyaya doğru. Ve şu an aldığın her nefeste evrene açılan bu pencerenden içeriye olumlu, iyi hisler, güzel duygular veya da ihtiyacın olan herhangi bir his olduğunu hayal et. Aldığın her nefeste ihtiyacın olan bu hisler kaseye doğru doluyor ya da başının tepesinden içeriye doğru süzülüyor.
Ve verdiğin nefeslerle fark ediyorsun bedenin bir parça daha gevşiyor. Verdiğin her nefeste bedeninde hissettiğin bir gerginlik, stres, korku ya da negatif olarak kodladığın bir düşünce, his bedeninden uzaklaşıyor. Verdiğin her nefeste biraz daha uzaklaşıyor. Başının tepesindeki bu parlak kaseden bedenine tüm yumuşak his ve düşüncelerin dolmasına izin verirken dikkatin biraz daha nefesine doğru kaysın şimdi. Nefesinin bedeninde yarattığı hisler nasıl? Göğüs kafesin yükselip alçalıyor ya da karnın ve beynin alanı ya da belki bir bütün gibi tüm üst gövdenin yavaşça yükselip alçaldığını fark ediyorsun. Her aldığın nefeste yukarıdan başının tepesine gelen ve seni bir parça daha gevşeten yumuşak nefesler şimdi bedeninde hareket etmeye başlıyor. Takip edebiliyorsun. Ve her nefeste bir parça daha gevşediğini. Yavaş yavaş farkındalığını rahmine doğru getirmeye başla. Şu an bebeğini saran, kollayan, güvenli bir şekilde kucağına doğru hazırlayan o yere doğru getir. Ve onu bebeğini doğurmaya hazır, güçlü, sıcak ve huzurlu bir yer gibi hayal etmeye başla. İçinde bebeğin olan yumuşak, huzurlu, güvenli bir alan. Ve şimdi eğer istersen benim cümlelerimle, istersen de sana iyi gelebilecek kendi cümlelerinle sesli ya da sessiz birazdan söyleyeceğim olumlamaları tekrarla.
Bedenime güveniyorum. Bedenime güveniyorum. Bedenime güveniyorum. Bedenim gevşedikçe fark ediyorum. Daha gevşek ve doğum yolculuğuna hazır bir haldeyim. Daha gevşek ve hazırım. Olabilecek tüm senaryolara açığım ve hazırım. Güçlü hissediyorum ve bebeğimi doğurabilirim. Her senaryoya açık ve hazırım. Güçlü ve gevşeyim. Bedenime güveniyorum. Bedenim gevşedikçe fark ediyorum. Artık doğum yolculuğuma hazır bir haldeyim. Olabilecek tüm senaryolara açık ve hazırım. Güçlüyüm. Bebeğimi doğurabilirim. Ve şimdi dikkatini rahmindeki bebeğine doğru getir. Onun yavaşça doğum kanalına doğru yönelmeye başlayacağı o anı hayal et. Başını yavaşça çevirişini ve pelvisinin içinden ilerleyişini, her kasılmada biraz daha güçlü, kararlı ve gevşek kalışını hissederek kalmaya devam et bir süre daha. Doğum devam ederken yüzünün nasıl da gevşek olduğunu, bedeninin kendi doğasına göre hareket ettiğini fark ederek doğumun ilerlediğini hayal et. Rahmin bebeğini yavaşça doğum kanalına doğru yönlendirirken her dalgada biraz daha güçlü ve kararlı hissedişini hayal et. Her dalganın, her nefesin bebeğini sana bir adım daha yaklaştırdığını fark et.
Eğer bu alanda kalmak sana şu an iyi hissettiriyorsa kalmaya devam edebilirsin. İstediğin kadar gevşemene ve kendi benliğinle ve bedeninin gücüyle bağlantı kurmana izin veren bu yerde dilediğin kadar kalabilirsin. Bu gevşemeyi bitirmeye hazır olduğunda farkındalığını yavaşça çevrene doğru getir. Minik minik el ve ayak parmak uçların hareketlensin. Birkaç derin nefes al ve yavaşça gözlerini açmaya başla. Ve eğer herhangi bir şey paylaşmadığını hissediyorsan, tüm bu hislerini, güzel düşüncelerini bir kez daha bebeğinle paylaşarak bu alandan ayrılabilirsin. Eğer bu meditasyondan faydalandıysan, lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.